Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dragon Storm Fantasy videosuyla karşınızdayım. İyi haftalar dilerim hepinize. Bugünkü videomuzun konusu tabii ki Dragon Storm Fantasy'nin en çok şikayet edilen konularından biri olan oyunun fazlasıyla para talep etmesi, oyunun fazlasıyla her yerde bizlerden her şeyde para istemesi. Yani böyle bir problem var biliyorsunuz. Ben de o yüzden size bu konuyu ele almak istedim. Şimdi biliyorsunuz ki oyunda her ne kadar bu oyunu oynuyorsak, her ne kadar para harcamadan ilerleyelim diyorsak, yeri geldiğinde illaki bir dokunuş yapıp ufak tefek ödemeler yapıyoruz. Bunu herkes yapıyor, yok değil. O yüzden ben de dedim ki bu konuyu ele alayım. Dragon Storm Fantasy'de nasıl para harcanmalı? Dragon Storm Fantasy'de para harcanmalı mı? Kilit noktalar nelerdir? Nasıl ilerlenir? Bunlarla küçük bir ele almak istedim. Şimdi bildiğiniz üzere şöyle menümüze bir gelelim. Kafada günlük ödeme yaptığınız zaman size ekstra vereceği sandıklar var. Sırf bunlar için günlük ödeme yapılabilir. Ama önceden örnek veriyorum. Burada şu Kutsal Karanlık Ejderhadan 3 veriyorken bunu 1'e düşürdüler. Mesela yani para vermenize rağmen, bunları biriktiriyor olmanıza rağmen gene de gelip sizden ekstra alacağınız ödülleri kısıtlıyorlar. Yani bu bile aslında hainliğe giriyor ama işte dediğim gibi bu oyunu oynuyorsanız, bu ödemeyi yapıyorsanız bunları ancak size bu kadar sunuyoruz gibisinden geliyorlar. Yani aslında oyunun sunucuları, kurucuları biraz kendini düşünüyorlar. Zaten reklam hiç yok. Hiçbir sosyal medyada Dragon Storm Fantasy ile ilgili bir öne çıkma, bir herhangi bir şey göremezsiniz. Oyunun kemikleşmiş oynayan 708 tane oyuncusu var. Onun harici de ekstra bir durum söz konusu değil. Neyse gelelim. Kafadan para harcarsanız eğer sırf bu günlük ödüller için ödeme yapabilirsiniz. Onun haricinde yeni bir karakterde hesap gelişimi için, yani başlangıçta şöyle gördüğünüz gibi ekstra yeni gelen burada harcamalar doğrultusunda size vereceği ödüller var. Yani diyor ki 7 gün içinde işte 10.080 harcarsanız size bu ödülleri veririz. 10.000 elmas ciddi bir rakam arkadaşlar. Yükleme yapmanız. Yani ben bura için kesinlikle bu yüklemeyi tavsiye etmiyorum size. Kesinlikle yani. Yani bu kapsamda yoktur. Gelelim özel tekliflere. Şimdi özel tekliflerde böyle 2 dolarlık, 1 dolarlık, 3 dolarlık ödüller var. Mesela günlük 2 dolar yüklemesinde size ekstra işte burada yüzükler veriyor gibisinden. Bunları da pek tavsiye etmiyorum. İşte SS kanadın, SS bineğin veya diğer ürünlerin ekstra şeyleri var. Parçacıkları var. 3'er 5'er 6'şer tane. Yani bunlara girmeyin. Gereksiz. Gerçekten samimi söylüyorum size. Ama görkem bileti için yani yeni bir karaktersiniz, yeni bir serversunuz. Görkem biletinin gelişmişi için, yani ortadaki gelişmişi için yapılabilir. Yani bence. Alttaki için demiyorum kesinlikle. Yani burada gerçi Mitami ruhu var ama bu önceden mesela yoktu. Bunu yeni eklediler buraya. Bu verdiği SS kanatlar için veya SS binekler için 350-360 milyon kadar bir para istiyor. Ama ortadaki 50 TL'ye yakın civarında. Ortadaki için bazen hoşunuza giden varsa verilebilir yani. Tavsiye. Tabii mecbur değilsiniz. Kesinlikle. O SS kanat da güzelmiş ha. 35.000 parçacık istiyor. Bizde daha 14.000 parçacık var. Neyse devam edelim. Şimdi örnek veriyorum. Salı günü etkinliğindesiniz. Salı günü etkinliklerinde biliyorsunuz ki yine çarklar var bugünler içerisinde. Onunla beraber burada bazı küçük görevler var. Yani bunlar zaten basit. Kule etkinliği değil. Yani kule etkinliği gibi ciddiye almayın sakın arkadaşlar. Yani buradakiler çok da önem arz etmiyor. Normal görevleri yapın. Alabildiğiniz kadarını alıp çarkınızı çevirin. Zaten dediğim gibi çarkın üzerinden hiçbir şekilde bize bir ödül vermeyeceği için, buradan hiçbir şekilde çark çevirdiğiniz zaman iyi bir ödül alamayacağınız için sadece yükleme yaptığınızda veya puanlardan hak ettiğiniz zaman alabileceğiniz ödüller. Oyunun böyle bir gaddarlığı daha var. Bunu birçok videoda dile getirmiştim. Sürekli sürekli hem de. Çünkü neden? Yani bunun bir oranlı orantısı olması lazım. Mesela örnek veriyorum, basit bir şekilde bir çevirme yaptığınız zaman arada bir SS kanat da olsa, hadi onu geçtim. Yani bir cevher, bir yüzük. Bunlardan birini de verebilirsiniz yani. Ama bunların hiçbirini vermiyor ne yazık ki. Ama yapacak bir şey yok. Neyse. Gelelim. Başka nereye para harcayabiliriz? Şimdi geçenlerde videolarda ele almıştım ama başlık adı altında ele almamıştım. Bildiğiniz üzere oyunda muhafızlar var. Başlangıçta yakut, arkasından elmaslarla veyahut ekstra bazı taşlarla yükseltebileceğiniz muhafızlar var. Mesela şöyle kafadan dev iblise gelelim. Bunu ilerletmeniz için başlangıçta yakut, arkasından bir 1000 elmasa yakın elinizde mevcut olursa son seviyesine getirirsiniz. Aziz Melek de aynı şekil arkadaşlar. Aziz Gökkuşağı ejderhasına geldiğiniz zaman bu da aynı şekilmiş. Devam edelim. Aziz Gökyüzü ejderhası. Bunları yükseltmeniz için, sizden ekstra bir güç elde etmeniz için etkinliklerden alabilirsiniz diyor. Mesela bunu nereden buluruz bilmiyorum. Ben daha hiç denk gelmedim.
Büyük ihtimal kule etkinliğinde falan da veya özel etkinliklerde ödül karşılığında veriyordur. Aynı şekilde bakın orman perisi de böyle. Bakayım burada aynen bu da hayalci ejderha da bu şekilde. Ve onun dışında Aziz Ejderha, Aziz Tanrı Ejderhası da böyle. Büyük elf böyle değil. Yanılmıyorsam. Ha, bunda da varmış. Ama tabii şu an başlangıçta biz bir buton daha yükseltmek istiyorsak 568 elmasa ihtiyacımız var. Onunla birlikte bunu da yaptığımız zaman biz üzerimize düşen elmaslarla yükseltmeyi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şuradan bir tanrı hulüne girelim. Level almıştık, onu da bir verelim. Aradan çıksın. Evet, devam edelim. Buraya da harcama yapabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi. Sizi muhafızlar ve etkinlikler bölümünde harcama yapmanız gerekenlerin birçoğu bunlar. Onunla beraber ekstra mesela örnek veriyorum şurada animeleriniz var. Bu animelerde mesela mavi bulmanız biraz zor olabiliyor. Pazartesi günleri bu mavi animeyi almanız için 550 elmas gibi bir harcama yapıp onu da alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Orada da bir harcama yapmanız olur. Sıkıntı olmaz yani. Şu günlük görevlerimizi alalım. Yani bu sizi harcama yapmaya mecbur kıldığı zaman yapmanız gereken harcamalar arkadaşlar. Ben size bu harcamaları yapın kesinlikle demiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Ama dediğim gibi mesela fal çekilişi geldiği zaman üzerinizdeki 60 elması çevirdiğinizde size verdiği bir 350 elmas var. Arkasından bir daha çeviriyorsunuz. Çarpı 2 geliyor. Oradan da bir 300 elması yakın alıyorsunuz. Her fal çekilişinizde 120 elmasınız 500 elmas oluyor. Orada bir 350 elmas karınız oluyor. Bu şekilde bunları oyun içinde harcayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şöyle loncaya gelelim. Elmaslar bölümüne. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman burada bir sürü ekstra ödüller var. İşte sıradanlar, güçlendirici kıvılcım vesaire. Ama şöyle biraz daha aşağı indirdiğimiz zaman burada indirimli ürünler var. Mesela ilahi zırhınızı geliştirmek istiyorsanız bunları almanız lazım. İlla ki. Onun haricinde bir kutsal ejderha kutsanmış. Bunu herhalde yeni gelen aynen. Oraya atacağız. Ama tabii 4000 elmas, 2000 elmas yaramaz. Daha henüz bunun ne olduğunu bilmediğim için almadım yani bu zamana kadar. Gerek de duymuyorum. Bunlar animeler için alıyorsunuz. Ekstra ödül yakalamanız için 60 elmasa konulmuş. Bunu basıp girdiğiniz zaman bahsetmiştim. Oradan animelerden ödül alıyorsunuz. Gerek var mı? Tabii ki de hayır. Onun haricinde günlük kullanımlarda Burada 1990 elmasa sınıf değişimi var. Alıp sınıfınızı kılıç ustası yapabilirsiniz sıkıldığınız zaman. Daha sonra geri değiştirip savaşçı olabilirsiniz. Mesela ben bunu bir yaptım, denedim. Keyifliydi yani, biraz zaman geçirdik diyelim arkadaşlar. Gelişimdekilere sakın elmas basmayın. Gereksiz. Yani buradan alabileceğiniz elmasla herhangi bir ürün yok. Onun haricinde kozmetiklerden alabilirsiniz. Çerçeve ve görüntüler için yani elmas harcayabilirsiniz. Ama ben çok fazla bunları harcamadım. Genelde bağ dükkanından aldım alacaklarımı. O yüzden fazla buralara girmeyin derim arkadaşlar. Tavsiye de etmem. Bunun haricinde para harcayabileceğiniz başka herhangi bir yer yok arkadaşlar. Yani etkinlikler haricinde oyun içinde harcayabileceğiniz yerler zaten kısıtlı ve sınırlı yani. Böyle fazla istemiyor sizden. Ama takıntı haline getirip her etkinliğe katılıp her etkinlikten para alırsanız, her etkinliklere parayla girerseniz bu sefer oyun sizi kendinden soğutur. Dersiniz ki ben her etkinliğe para veriyorum. Her etkinlikte param gidiyor dersiniz. O yüzden tavsiye etmem arkadaşlar. Benden size naçizane tavsiye, mümkün mertebe fazla abartmadan küçük küçük ödemelerle hesabınızı ince ince geliştirebilirsiniz. Aynı benim gibi. Çünkü rekabet deseniz hiçbir zaman oyunda rekabeti sağlayamazsınız. Birisi gelir, parası sizden fazladır. Çat bir basar. Siz birinciyle aranız bir 100-150 milyon SG iken adam bir anda size 300 milyon SG geçer. Hevesinizi kursağınızda bırakır. Çünkü şu anda YouTube üzerinden oyunu bırakan arkadaşlar, hesabını satmaya çalışan arkadaşlar hep bana ulaşıyor. Ben de elimden geldiğince onlara yardımcı oluyorum. Sebep? Çünkü adamlar artık bıkmış. İşin içinden çıkamıyorlar. Durum bundan ibaret yani arkadaşlar. Fazla kendinizi oyuna kaptırmayın. Ama harcamada yapacaksanız küçük dokunmanız gereken yerler buralar. Daha güzel videolarla karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Umarım keyif almışsınızdır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.